Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altın günlerinin vazgeçilmezi, parti masalarının gösterişlisi mercimek köftesi yapacağız. Bunun için gereken malzemelerimiz: 1 adet borcamın üzerine 5-6 kıvırcık marulu dizdim. 1 su bardağı mercimek, 1,5 su bardağı ince bulgur, 200 milim bardak kullandım. 1 demet maydanoz, 5-6 tane taze soğan, 1 adet büyük boy kuru soğan, 5-6 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz ve baharatlar. Öncelikle tenceremizi ocağa alıyoruz ve kırmızı mercimeğimizi 1 su bardağı olarak tenceremize ekliyoruz. Üzerine 3 su bardağı sıcak suyu da ilave ediyoruz ve şöyle bir karıştırıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Suyunu çekip haşlanana kadar mercimeklerimizi kaynatıyoruz. Sonrasında 1,5 su bardağı ince bulguru ilave ediyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyoruz ve üzerine bir sofra bezi kapatarak kenara alıp 30 dakika bekletiyoruz. Daha sonrasında tavamızı ocağımıza alıp 5-6 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz ve üzerine ince ince doğranmış yemeklik soğanlarımızı koyuyoruz. Soğanlarımız pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız pembeleştikten sonra 2 yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Ben 1 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı da biber salçası kullandım. Siz tercihinize göre ikisinden birini ya da ikisini birlikte kullanabilirsiniz. Salçamızı soğanımıza ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyoruz ve iyice kavuruyoruz. 30 dakika beklemiş olan mercimeğimizi aldık bir kabımıza ve sonrasında salçalı soğanımızı da ilave ediyoruz. Güzelce şöyle bir karıştırıyoruz ve ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz. Evet, harcımız biraz soğuduktan sonra güzelce elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Hepsinin karıştığına emin olmamız gerekiyor. Güzelce yoğurun. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu, baharatlarımızı ilave ediyoruz. Baharat olarak ben pul biber, karabiber ve kimyon kullandım. Hepsinden birer çay kaşığı olarak kullandım. Tamamen karıştığına emin olduktan sonra maydanozlarımızı ve taze soğanlarımızı da ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz.
Bu aşamada bir püf nokta söylemek istiyorum. Eğer baktığınızda mercimekler sebzelere yapışmıyorsa biraz su ilave edebilirsiniz. Yumuşatmak açısından ben biraz daha su ekledim. Soğuk su olabilir, sıcak su kullanmanıza gerek yok. Çeyrek su bardağı kadar soğuk su ilave ettim. Daha sonra güzelce yoğurmaya devam ettim. Yeşilliklerimiz tamamen yapışana kadar ve karışana kadar yoğurma işlemine devam ediyoruz. Tamamen yoğurduğumuz harcımızı artık sıkma işlemine geçebiliriz. Ben bütün sıkmaları göstermek, sizi boğmak istemedim videomda. Bir tane sıkma örneği verdim. Elimi suya batırıyorum ve güzelce bir ceviz büyüklüğü kadar elime mercimeği alıyorum ve güzelce köfte haline getirerek sıkıyorum. Bu şekilde düzgün bir nizamda marullarımın üzerine yerleştiriyorum. Ve işlemimiz tamam. Gördüğünüz gibi mercimek köftelerimiz hazır hale geldi. Limonla, marulla çok güzel, keyifle yiyeceğiz. Siz de denemek istiyorsanız mutlaka tarifime göz atın ve tarifimi denedikten sonra videomun altındaki yorum kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olup bana destek olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.